Arkadaşlar bugün pizza oyunu oynuyoruz. Umarım seversiniz. Bu videoya tam tamına 3 like istiyorum. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi olay burada pizza satacağız. Ben şey yapmıştım, oyunu birkaç saat oynadım, hatta çekim almadı. Kadın gitti. Aa, akşam oldu. Neyse ben paramı katlayacağım. O yüzden kısa süreliğine bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bir saniyede izledik. Nasıl oldu bilmiyorum. Bir saniye sürüyor. <laughs> Şaka şaka ya, videoyu durdurduk. Şimdi daha fazla izleyeceğim ve paramı ikiye katlayacağım. Hadi bakalım. Evet, şu an paramı ikiye katladım ve bunlardan alamayacağım. <laughs> Ama şu anda nerede? Sıcak gelişme. Pizzacı ikinci kez soyuldu. Soyuldu. Dükkanın bütün sosisleri. Allah Allah. Geç reklamı ya. Yine mi çalındı ya? Ruhum bile doymadı benim. Yine mi soyuldum bır bır diyecek. Bana yarısı ne? Ne? Bir kişilik yarısında sos. Yarısında sos, peynir ve sucuklar. Çok şey istiyor ama şu an. Normal ben sana bir tane pizza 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 yapayım. Sen seversin bence. Gumball'ın reklamını yaptım diyeceğim de Gumball'ın reklamı yok. Belki Zeyn demiş olabilirim. Sinyali gönder. Sinyal. Evet, çok güzel geçiyor bence. Alakamız bu, çok güzel geçiriyoruz. Kime neyi geçiriyoruz o önemli bence. <laughs> Neden bakıyorsunuz? Espriydi. Bir tane daha abi diyeceğim ben. <laughs> Abimize verelim. Ama nasıl abimize? Kadın abi. What? Ama sıkıldım işte.
Benim yöntemim bu. Hızlıca yaptım. Güzel dedi. Çok beğendi, çok beğendi. Neden? Çok beğendi. Ah. Bir sucuklu lütfen, süt ürün olmasın. Ne? Sucuklu peynir mi? Sos ve sucuklar. Sos ve sucuk mu? Gerçekten de abi. Aa, alışmışım abi demeye. Peynir koyduk. Çıkış yapmak zorunda kaldım. 18. bölüm. İkinci bölüm kilitli. Ben <laughs> buraları geç biliyoruz. Soyulmuş da moyulmuş. Moruk kafalı olmuş. <laughs> Neden kapıyı diliyor? Ha, sana. Ve sucuklu peynirli ve sosisli pizza. Ne? Tabi tabi tamam, anladık anladık. Full bir tane pizza istiyorsun sen. Bildiğin bir tane pizza desene. Bana ben bir tane istiyorum. Bir tane. Bana ne? Ben bir tane. Şu anda beni siteden izleyenlere rezil oldum ya. Rezalet diyecekler bana. Tam tamına böyle diyecekler bana. Rezalet adam diyecekler. Diyecekler diyecek. Evet, sosislerimizi, bunlar sucukla. Evet, sucuklarımızı koyuyoruz. Sonra da sucuk sosislerimizi yani koymaya başlıyoruz. Koyduk hatta. Ne anlatıyorum ben burada? Çok güzel pişiyor bak. Sosisli pizza. Aa. Bence çok iyi şarkıydı. İyi.
33 TL verdi. Direkt verseydin lan. Ah, iki tane istiyor. İki tane, iki tane hızlıca. Bir tane vereyim mi? İki tane, bir tane. İki tanesinin bir tanesi. Vereyim buna. Çok hızlı olmam gerek. Oldu. Çok yanlış kestim ama tamam, yapacağım. Yapacağım, yapacağım. Yapamayacağım. Çok kötü diyecekler. Bu ne lan diyecekler. Yetiştim. Sakin ol komşular. Yok, üçüncü değil. Lan kaç? 1, 2, 3. 3 kişilik diyor. Bu ne be? Böyle tak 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 diye koyuyoruz ya, çok iyi. Koyuyoruz bir yere ama nereye? İşte. Neyse. Wee. Wee. Reklam yapıyor bize diye. Sizde mantarlar var değil mi? Sana ne? Pizza reklamı yapıyoruz orada. Sana ne yani? Havada etli ne? Ne? Tabii ki de. Ne dedi? Sos, peynir, sucuklar ve sosisler. Full sülalemizi istiyorsun. Dur, peynir dedin. Evet dedin, her şey dedin sen. Aç hayvana bak, her şeyi diyor. Az koydum biraz gibi ama bana ne ya, koydum yine de. Koydum ama nereye? Tam bunu yapmayacağım artık. Tam bunu yapmayacağım. Ama nereye? Bu komik olmadı. Evet, bu komik olmadı. Hiç komik olmadı. <laughs> Ya. Yeni bir kişilik sos, peynir ve her şeyden istiyorum. Sen sülalemi mi istiyorsun?
Ne oldu az önce? İkinciyi de mi istiyorsun? Oha. Hamurları bitirdin ya. Sen nasıl bir hayvansın? Çok hızlıca yapıyorum. Ama bayağı. Lan <laughs> Dur iki dilim mi demişti lan bu? Ya dilimi boş ver, bir şey olmaz bence. Çocuk olması gerekmiyor. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sizleri seviyorum. 23 eksim var. Bu videonun devamının gelmesi için 3 like istiyorum. Dediğim gibi sizi seviyorum. Bu video tam tamına eğlence amaçlıydı. Ve bye bye.